İyi geceler değerli izleyicilerimiz. Hoş sohbetler var.
Cümleten hoş geldiniz beyler. Mekanın sahibi. <laughs>
Böyle bir açılış yok.
Ne?
Böyle bir açılış yok diyorum.
<laughs> Evet, dinliyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen TÜBA ödül törenlerinde konuştu. Şu açıklamaları yaptı. Geçtiğimiz on beş yılda ülkemizi bilimin her alanında ileriye taşıyacak bu çalışmalarla birlikte desteği verdik. Fen ve mühendislikte savunma sanayi başta olmak üzere devrim niteliğinde reformlar gerçekleştirdik. Şimdi İHA yapıyoruz, tanklarımızı da yapmaya başlıyoruz, zırhlı taşıyıcımızı yapıyoruz. İhtiyaçlarımızın büyük bir kısmını kendi ürünlerimizle karşılar hale geldik. Kendi kendimize yetmek zorundayız. Bilim insanımızla siyasetçimiz Akif'in ifade ettiği gibi el ele vermek zorunda. Yurt dışına gitmiş olanları tekrar ülkemize getirmenin çabası içerisindeyiz. Bu konuda önemli çalışmalar yürüten tüm kurumlarımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum. İş adamlarımızın da bu sürece daha fazla katkı yapması gerektiğini ifade ediyorum. Kuru sözle sadece eleştirmekle bir yere varılmıyor. Ülkeye hizmet etmek için, insanlığa hizmet etmek için çalışmak lazım. Kararlılık lazım, aşk lazım.
Çok güzel konuşmuş. Şahane olmuş. O bilim adamlarını Tayyip Hoca çağırırsa bir mektupla gelirler. Yani vatan millet için derse gelirler. Para için gelmezler de vatan millet için derse Tayyip Hoca çağırırsa gelirler. Çok doğru söylüyor. Hayati. Tabii bu konuşmaları tekrar tekrar gündeme getirmek lazım. Tayyip Hoca'nın konuşmaları güzel ama bazı konuşmalar çok önemli oluyor. O söylemiştim, geçenlerde vardı. O konuşmaları bir kitapçık haline getirmek lazım. Küçük bir kitapçık haline getirmek lazım. Çok elzem. Önemli yani. O kapıyı kapat.
Siz Allah razı olsun çok söylediniz. Yıllardır kendi silahlarımızı kendimiz yapmamız gerektiği, yurt dışından bilim adamı getirilmesi gerektiğini defalarca söylemiştiniz maşallah.
Evet, dinliyorum.
Selam hocam, ben Samsun'dan Selminaz. Ee, öncelikle sizi çok seviyoruz, severek izliyoruz programlarınızı. Hocam daha önceki yayınlarınızda Mehdiyeti Türkiye'ye yalvaracak, yalvararak isteyeceğini söylemiştiniz. Ne gibi bir olay yaşayacak ki insanlar e, yalvarır hale gelecek? Bunu merak ediyorum. Teşekkürler.
Yani görüyorsunuz işte Dünya Savaşı kapıda. Bu Kudüs meselesiyle ilgili. E bütün İslam ülkelerinin orduları biz savaşa gireriz diyorlar.
Evet.
Amerika'da biz karşı savaşa gireriz diyor.
E, bu dünya savaşı demektir. Yani bu facia demektir. E, birilerinin bunu durdurması gerekiyor.
İnşallah hocam.
E, durdurmaya çalışan da kimse yok.
Evet.
Eğer diyorlar İsrail bunu kabul eder de e, Kudüs'ü işte bir şekilde ilhak ederse veya öyle bir risk olursa veya biz böyle anlarsak, çeşitli yorumlar var. E, hadise çıkarıyorlar, olay çıkarıyorlar. E, evangelikler de zaten bizim beklediğimiz bu diyorlar.
Evet.
Yani şimdi bu vahim tabii. Buna dünyada dur diyen kimse yok.
Evet.
Yani herkes hemen hemen e, tamamı bir taraf olmuş durumdalar. E, Mehdiyettir bu savaşı durduracak olan.
İnşallah hocam.
Yani olay ciddi boyutlara varır. E, biz yine Kudüs için aynı şeyi söylüyoruz. Kudüs merkezde başkent yapılanması olmaz.
Evet.
Eski Kudüs. Kudüs'ün yirmi kilometre, otuz kilometre dışında ne yapıyorsa yapsınlar.
Evet.
Filistin de başkenti ilan etsin. İsrail de başkenti ilan etsin. Tamam, hiçbir sözümüz yok. Ama eski şehre dokunulmaz.
İnşallah. Evet.
Yani eski şehirden en az yirmi otuz kilometre dışarıda.
İnşallah.
En az. Mesela buraya göre örnek alırsak, buraya göre Eminönü gibi.
Evet.
Yani çok uzak olması lazım.
İnşallah.
Orada, hayır şimdi Kudüs yine başkent yapmış oluyor musun? Oluyorsun.
Evet.
Kudüs sınırlar içerisinde. Ama eski başkentin tarihi binaların, tarihi dokusunu bozmak çok büyük bir zulüm olur.
Evet.
Aman ha.
İnşallah.
Aman ha. Yani hiç istemediğimiz bir şey.
Evet.
Çünkü oralara A V M'ler yapılacak, ticari merkezler yapılacak, havaalanı yapılacak, yüz binlerce araç gelecek, yollar yapılacak, yol yapmak için binalar yıkılacak.
Evet.
Dolayısıyla tarihi doku mahvolacak. Bunu istemiyoruz.
İnşallah hocam.
Evet. Çocuklar, bende bir stres hissediyor musunuz? <laughs> Canlarım benim, değerli kardeşlerim. <laughs> Sizleri çok seviyorum.
Biz de sizi seviyoruz.
Ama garip bir his var ya, böyle sanki gitmeniz gerekiyormuş da kız kardeşleriniz gelse daha mutlu olurmuşum gibi yani bir his.
Evet inşallah.
Buyurun hep beraber alalım inşallah.